Burada bir gece pazarı varmış. Yani gece pazarı da değil, food market gibi bir şey. Yani yemek alanlarının olduğu bir yer var. Şimdi onu göstereceğim size. Bayağı da bir çeşitlilik bir şeyler var. Başlayalım bakalım şuradan. Hemen girişindeyiz zaten mekanın. Şurada şöyle börek mörek gibi bir şeyler yapıyor abim. Bayağı da iyi duruyor. Bizim börekleri andırıyor. Bunu bir denemek istiyorum. Buna bakacağız. Yine bütün Asya ülkelerinde olan böyle şişlermişler. Laos'ta bir gece pazarı. Bu ne ya? Açık pide mi yapmışlar?
อันนี้หนึ่งกับนี่สองเอาตัวนี้เลยนะ
Herhalde balığın içine bir şeyler koymuşlar. Oh no. Eggplant. Patlıcanın üstüne bizim karnıyarık misali bir şey yapmışlar. Bak bu denenir ha. Yes, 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 yes. Can you ask how much?
60,000.
60. 90 liraymış bir tanesi. Bir tık pahalı. Pork or beef?
Pork. พี่คะมีแค่หมูใช่ไหม Only pork.
Only pork, okay. Domuz etinden böyle bir karnıyarık misali bir şey yapmışlar. Bu denenebilir. Bu neymiş ya? What is this?
Egg. Egg. I chicken.
Why? Aa, şuna bakın. Bu olmamış civciv. Civcivi haşlamışlar ya. Belki kafası mafası gözükür yani. How can they eat this?
You can eat. Don't care it.
Can you eat?
No, I never.
Ya bunu da bir denesem mi acaba ya? Bilemedim. Maybe I can try.
Yes, but I'm no. Later.
No, no, no. <laughs> I cannot dare. Burada Fransız etkisinden dolayı böyle kruvasanlar falan var. Kruvasanın fiyatını yazmamış da şu Natay'dı galiba bunun adı. 12 kip, o da 18 TL. Bir buçukla çarpabilirsiniz. Burada yine şişler mişler. Bir şiş 15 TL. Şunu Tayland'da da denemiştim. Adı neydi hatırlamıyorum. What was Obanyaki. Ya bunu, hayır, bunu ben Tayland'da denemedim. Ben bunu Kore'de denedim galiba. I tried this in Korea, I think.
Thailand have also sir.
Burada yine değişik bir şeyler.
I think you can.
Traditional food demiş, geçmiş. Açıklama gereği duymamış.
ตามไม่ได้ หาตามกันไปเป็ดงานเลย
Burada da karpuzdan smoothie yapıyor. Ne kadar? 25 bin 40 lira. No, no. Takoyaki yine burada da var. Bütün Asya ülkelerinde olduğu gibi. Fiyat yazmıyor. Herhalde yabancıya ne tutturursak.
But not now. Same Thailand.
Only egg.
Yeah. Maybe inside something in here. Come, come.
Teyzem omlet yapıyor. Bu da 25 lira. 40. Ay, pirinçle birlikte veriyor galiba. Aynen.
Have inside. You can eat.
Ha, içine de şunlardan bir şey seçiyorsun. Soğanı var. Dereotu var, havuç var.
She have for you, but you can everything inside. Inside it.
Only five.
Yeah. One, just one. Just one.
Ha, bir tane seçiyorsunuz içine. Yumurtanın içine koyuyor. Pilavla birlikte veriyor size 40 TL. Bu tarz marketleri seviyorum ya. Ülkenin bütün damak tadını, şeyini burada öğrenebiliyorsunuz. Şöyle tavuk toynakları var. Asya'da meşhur. Bunu da emcükleyebilirsiniz. Fiyat yazmıyor. Sormaya da gerek yok. O mahallenin turşucusu. Teyzem şöyle kornişon turşu da var da. Şunlar da canlı canlı karidesler. Bunları şu salatayla birlikte yiyorlar. Yine denemek isterseniz böcekler. Burada da var çeşit çeşit. Abim takoyakileri satıyor. Böyle bir sosis yapmışlar. Fena da durmuyor. Bunu deneyebiliriz. Böyle kolaları da çeviriyorlar hızlı hızlı soğusun diye. Yine domuz derileri, tavuk toynakları. Şu baby ananaslar tadı bayağı iyi oluyor da. Pineapple, how much pineapple?
35.
35. Okay, thank you. I will come. 50 liraymış.
Mala. I.
China food.
It looks good.
Yes, try a beef mala.
Aa bak şurada çöp şiş yapıyor abim. Bayağı da iyi duruyor.
You can order what you want.
Bunun fiyatını öğrenelim de. Bu yenir. We can try this. Let's go, let's go. Sorry. Abim şovunu yapıyor. Oo. Yes. Bunu da deneyeceğiz. Şeyde yapıyor. Normal tüp ateşinde yapıyor. Ateşte mi yapıyor sandım da. Bunu da şu an başı kalabalık. Bayağı insan var. Bunu deneyeceğiz. Böyle bir omletçimiz var. Ablam yosunlu mosunlu bir şey yapıyor. TikTok'ta meşhurmuş galiba bu. Eğer Laos'a gelirseniz bu ablayı bulabilirsiniz. Bir de yosunu sevmiyorum diyor. Yosunsuz sipariş etmek istiyorum diyor. Japonya'da denedim de yok yani, yenecek gibi değil.
I think same Korea.
Yes, but unquality. Üstümüz başımız koktu. Ama bundan zevk alıyoruz. <clears throat> Ter içindeyiz. Baharat kokusu genzimi yaktı. <coughs> Ama ortamı görüyorsunuz ne kadar canlı. Herkes öksürüyor. <laughs> Abim de burada tavada dondurma yapıyor. Ne kadarmış? Küçüğü 30 lira, büyüğü 40 lira. Burada yine deniz ürünleri falan. Bu değişik bir şeymiş ya. Bu Çin yemeği galiba bu. İngilizce hiçbir şey yazmıyor.
Şu ananaslar 50 lira, ucuzmuş ya. Bundan bir tane alabiliriz. O sosisten denemeyi düşünüyorum. Bir de Çinli çöp şişçi. Az önce bir sandviç yedim. Bayağı iyiydi. Buranın sandviçi de meşhurmuş yine Fransız etkisinden. Bir sandviç yedim. Ne kadar? 25 kip. O da ne yapıyor? 37-38 TL. Bir sandviç yedim. Çok da doyurucu da değildi ama bizi tutar birazcık. Ama buradan da bir şeyler denir. İyi ki çok yememişim. Millet de burada almış yemeğini yiyor.
ถ่ายไปตามเค้ก
<laughs>
เอาใช่นี่ ยิ้มแดงอีกละ
Şimdi bunu canlı canlı yiyecekler. Oo, dışarı dışarıda kaçanlar var. Evet, canlı canlı karidesler giriyor salatanın içine. Oo. Mis. Canlı canlı içinde kıpırdıyor. Şimdi bunları böyle canlı canlı yiyecekler. <laughs> Yes.
โคโยตี้
You gonna eat this? <laughs>
วงจานลูก
Aldık şimdi bir şeyler. Şuradan şu girişteki börekten de bir sipariş verelim. Hazırda varsa beklemeye vaktim şeyim yok pek ama. Neyse, ben size bunu denediğimi gösteremeyeceğim herhalde. Çünkü GoPro'nun şarjı %5. Sokak lezzetleri böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoya da beğenmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.